Tamam. Bir açsana. Arada bir bende. Oğlum az önce arabada onu dinledim, çok sardı.
Ne ki o?
Bilmiyorum ki arada bir. Kibari'den değil şeyden la. Bir daha söyleyeyim.
Özbek.
Yok lan.
Tarkan.
Yok oğlum ona.
Mega.
Kimden dinledik lan biz onu? Dur bakayım hemen şuradan bakmam gerekiyor bir saniye.
Arada bir.
Arada bir Özbek Pro değil mi?
Evet.
<laughs> Olur arada böyle teknik hatalar.
Ben geliyorum.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Bilemedim kankala. Oğlum şimdi ben bağırıyor mu ki? Yorum alayım.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bu etti olmadı. Çok güçlü arabanın sesi, o kadar güçlü olmaması lazım.
Hadi bakalım. Şimdi anlatıyorum kardeş.
Anlat kardeş.
Şimdi Afrika örgüsü hakkında her şey.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Bu sentetik.
Cinayet ben oldum, cinayet!
Ve saçma bir şekilde en az diyorlar ki 8 santim kendi saçınız olacak. Biz bunu diyorlar 8 santime örüyoruz. Tamam eyvallah. Ondan sonra çoğu yer 10 veya 12 santim altına örmüyor arkadaşlar. Dökülebiliyor, düşebiliyor. Ondan sonra düşebildiğinden dolayı da işte uzun olsun diyorlar. O yüzden uzun saça daha çok örmeyi istiyorlar. Neyse ben gittim ördürdüm.
Bu gay mi?
9,5-10 santim falandı saçlarım. Ve gördüğünüz gibi şöyle şöyle yine atmaya başladı benden. Yani 10 santim olmasına rağmen. Biter mi o? Kim ne yapıyor amına?
İnşaat sektörü.
Sektöre hoş geldin.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
İmkanı yok. Adamlar lan bunların işi uzun.
Neyse yap şey yok.
Kapatayım mı canım?
Ya dursun ya. Neyse ondan sonra işte ben bu saçı yaptırdım. İlk 3 gün işte normal yıkıyorsun. Yani kesinlikle yıkaman gerekiyor. Çitilemek falan yasak.
Çitile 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 çitile. Enine boyuna enine boyuna çitile çitile oh.
Ondan sonra sadece su döküyorsun. Maden suyu döküyorsun. İşte sadece havluyu tutuyorsun, kuruluyorsun falan. Benim dipler şöyle oldu.
Böyle. Sıkıntıya girdim. Ondan sonra ve bu geçmiyor. Komple şuralarda falan şeyler oldu. Böyle nokta nokta kan duruyor böyle. Neredeyse her taraftan. O da hep çektirmekten olmuş büyük ihtimalle. Ben böyle bir sıkıntı yaşadım.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar.
Sürekli de bu şekilde kaşınıyor. Hani şu olay sürekli var. Geçmiyor.
Geçmiyor günler geçmiyor.
Haftanın sonunda bunu tekrardan açma kararı aldım.
Bak sen paşama ya.
Şimdi de Veys arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Ve yine o güçlü alkışlarınız Sihirbaz Dampere gelsin.
Kardeşim ama bunun büyük ihtimal şeyi şeyden. Sen çok uzun yaptın. Ben sana dedim ki ikimiz yaptırak şuraya yaptırak. Tam yani saçın örgülü arkaya attığın hali var ya.
Hı.
Tam şuraya gelecekti. Kebap.
Böyle de kötü olurdu.
Bak sen paşama ya.
Bak yarıyaca keseyim mi? Biz zaten bunu açacağız ya.
Kes.
Değil mi?
Nerede makas?
Zaten hepsini açmakla ne uğraşıyoruz? Getir bak ben sana bir saç tıraşı yapacağım. <laughs> Kadir Alkan otursun izlesin ama.
Kim?
Kadir Alkan.
Ellerin talihi durma.
İzleyin şimdi. Babası dedi ki sıfıra vur. Dedi koy amına. Şimdi kardeşim makineyle zırt zırt. Arada
Kadere küsüyorum.
nasıl? Arada.
Kadere küsüyorum.
Al baba.
Bak kardeşim şimdi saçları arkaya atacağız hepsini şöyle kafanın üstünde. Heh bak. Böyle ya dur. Bak kesiyorum oğlum.
Gel lan.
Ona göre bir daha mı yaptıracağız? Ananı sikim.
Direkt açılıyor mu?
Oynamazsan açılmayacak gibi, bekle bir. Ucu şöyle açıldı.
Dur şimdi bekle. Heh.
Yaksak ucunu ne olur?
Vallahi benim aklıma öyle geldi abi.
Yapışır birbirine.
Komple gitmesin kafaya doğru.
<laughs> İhtimal.
Haber değil ama bir ihtimal var.
İyi gene en azından nasıl durduğunu görürüz. Ama çok sıkıyormuşlar, daha keser kesilmez patlıyor kanka. İyice aç.
Tarz bu. Nasıl?
Bir şey diyeyim mi?
Bence daha aynıkinden daha güzel.
Uzundan daha iyi oldu harbi.
Hem de daha az çektirir bu, biliyor musun? Ben bu kadar ördürelim dedim sana. Berkan sana kötü bir haberim var kardeşim.
Ne oldu?
Biraz da böyle mi takılsanlar bağlayın.
Kanka çok canım yani. Oğlum
Zoruma gidiyor amına koyayım.
şuralar pis bak.
Bak seni pis ederim.
Sana yıkanmıyor.
Kardeşim. Biliyorum da.
<laughs> Yani pis mi gezelim?
Böyle daha rahatlar ama kafan gibime geliyor. Baksana şu ağırlığa bak bak.
80 kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar.
Neredesin lan? Ha. Ya ne yapmış bu kadın ya? Saç açılır mı lan bu saç?
Açılır kardeşim getir.
Bir kenara açılın, açılın, açılın.
Bunu böyle açık bırakmamız yok mu oradan?
Anasının...
Bak bir şöyle.
Hepsini mi? Sadece buraya mı?
He. He.
Açayım mı?
Bir aç bakayım kardeş.
Hepsini aldım mı?
Tabii la. Bir daha yaptırır mıyım? Yaptırırım.
<laughs> Hatalarımdan ders çalış.
<laughs> Ben akıllı
Akıllanamadım hiç akıllanamadım.
Oldu biraz.
Baba yani yaptırmayın. Cidden hata değil. Bak. Cidden hata değil.
Gittiğiniz yerde dikkat çekiyor ama.
Ama ya evet onlar oluyor.
Bir bakan bir daha bakıyor.
Ya bizim
Sonra diyorlar Berkan saçı ne güzel olmuş. Sonra sen de diyorsun ki teşekkür ederim. Şöyle ama şöyle.
eyvallah bacım.
<laughs>
<laughs>
O sökse şimdi hepsini sökmüştü herhalde.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aha.
Hı.
Bırak bırak bırak.
Ne oldu?
Abicim beni bir bırak! Vallahi geldi adam.
Biri konuşuyor lan.
Serial Killa 10 adet topluluğa hediye abonelik vermiş. Kesene bereket kuzenim.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Geldi adam. Saçımın yakınından kes. Düzgünce ananı sikim.
Vallahi geldi adam.
Aa!
Yolun ortasında var mı lan?
Canım çok yandı. Nasıl ama?
2-3 tane Afgan yollayayım halletsinler. <laughs> Kanka onlar örmeyi biliyor. Onlar iyi örüyor. Test edildi. Saçımın yakınından kes baba.
Kes lan.
Kıy
Unut kimdim.
Arife.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
GG. <laughs> Piç ya. Vallahi GG lan. Bu ne oğlum? Çok sıkıntı. Ben bir kafamı yıkayıp geliyorum. Ay chat. <laughs> Oh. Oğlum nasıl rahatladım lan?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Olamaz. Olamaz.
Al.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Evet arkadaşlar, bütün gerçekliğiyle gösterdim, anlattım. Umarım hay YouTube. Umarım bu videoyu beğenip abone olmayı <laughs> umarım sizin de düşünceleriniz bu yönde. Oğlum içiyordum lan ben onu.
Ne içeceksin ama?
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Üzüldüm lan. <laughs> Hiç toplamadın mı? <laughs> Umarım güzel bir YouTube çok sıkıntı kanka. Hani şu an bunu YouTube'a atacak olduğum için biraz kasıldım ama
O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
şöyle söyleyeyim, yaptırmayın. Hata. Yani illa herkes de olacak diye bir şey değil ama deneyimledik, gördük. Kafam var ya aşırı kaşınıyor. Hani öyle böyle değil. Çok sıkıntı bir şey. Siz böyle sıkıntılara girmeyin. Hay YouTube.